Beren ve Asya'nın Harikalar Diyarı Macerası. Bir zamanlar Beren adında meraklı bir kız ve en iyi arkadaşı Asya vardı. Onların en sevdiği dostları ise neşeli kapibaraları Cici ve Pofuduk'tu. Bir gün sihirli bir fısıltı duydular ve kendilerini parlak renkli, dönen bir kapının önünde buldular. Beren, "Bu da ne?" diye fısıldadı. Asya gülümsedi. "Sanırım bir macera bizi çağırıyor." Cesurca kapıdan geçtiler ve kendilerini çiçeklerin şarkı söylediği, ağaçların neşeyle dans ettiği harikalar diyarında buldular. Tam o sırada minicik kanatları pırıl pırıl parlayan sevimli bir peri, Ela, onların yanına süzüldü. Ela, "Hoş geldiniz sevgili dostlar," dedi, sesi çanlar gibi şıngırdıyordu. Ela peri, onlara harikalar diyarının en tatlı sırlarından birini göstermek için önden uçmaya başladı. Asya heyecanla, "Nereye gidiyoruz?" diye sordu. Ela, "Çikolatadan şelalelere," diye neşeyle cevap verdi. Cici ve Pofuduk da sevinçle zıplıyorlardı. Çok geçmeden, mis gibi kokan, kocaman bir çikolata şelalesinin önünde durdular. Şelalenin altındaki havuz, erimiş çikolatayla doluydu. Beren, "İnanılmaz!" diye bağırdı ve hemen kendini tatlı havuza bıraktı. Cici de onun peşinden daldı, çikolata damlacıkları etrafa sıçrıyordu. Çikolata havuzunda yüzdükten sonra, periler onları gökyüzüne doğru yükselen pamuk şekerden yapılmış bulutlara götürdüler. Bulutlar o kadar yumuşaktı ki, Asya kendini hemen birinin üzerine bıraktı. Pofuduk da Asya'nın yanına kıvrıldı ve buluttan bir parça ısırmaya çalıştı, bu da Asya'yı kahkahalara boğdu. Pamuk şeker bulutlarında biraz dinlendikten sonra, önlerinde parıldayan dev bir gökkuşağı belirdi. "Kaymaya hazır mısınız?" diye sordu Ela Peri. Beren ve Asya, gökkuşağının renkli bantlarından aşağı kaymaya başladılar. Rüzgar saçlarını okşarken, kahkahaları harikalar diyarında yankılandı. Gökkuşağının sonunda, kendilerini masmavi, berrak sulara bıraktılar. Küçük, yemyeşil bir adanın kıyısına yakın bir yere indiler. Beren, suyun serinliğini hissederken gülümsedi. Cici de Beren'in yanında suya indi, küçük dalgalar oluşturarak. Adada dinlenirken, periler etraflarında dans etmeye başladı. Ela Peri, sihirli değneğini çıkardı ve havada parıldayan tozlar uçuştu. Asya, gözleri parlayarak, "Ne yapacaksınız?" diye sordu. Ela, "Size uçmayı öğreteceğiz," diye fısıldadı. Perilerin büyüsüyle, Beren ve Asya'nın ayakları yerden kesildi. İlk başta şaşırdılar, sonra sevinçle havalandılar. Gökyüzünde süzülürken, kuşlar gibi özgür hissettiler. Adanın üzerinde daireler çizerek uçtular.
Beren ve Asya, kapibara arkadaşlarıyla birlikte gökyüzünde dans ettiler. Harikalar Diyarı'nın her köşesini yukarıdan keşfettiler. Bu, hayal edebilecekleri en güzel maceraydı. Periler onlara uçma yeteneği vermişti ve şimdi sonsuza dek Harikalar Diyarı'nın rüzgarlarıyla dans edebilirlerdi.